Kalkıp da ben gereğini yapacağım, beni tanımadın dediği zaman vatandaş da aynen şunu yapar. Ne yapabileceksin kardeşim? Yani bir önce Çınar Bey'in dediği gibi. Ne yapacaksın kardeş? Buradayım kardeş der, karşılığını verir. O yüzden bu tarz açıklamalar kesinlikle ve kesinlikle vatandaş karşısında antipati yaratıyor. Bu tarz açıklamalar doğru bulunmuyor. Özellikle İmamoğlu ile görüşmesinden sonra yaptığı açıklamalar, ben şunu düşünüyorum. Girdi içeri, Silivri'ye görüştü Sayın İmamoğlu'yla, çıkışta çıkmadan önce içeride fırça yedi.
Ne diyorsunuz? Evet. Evet. Onun görüşlerini aktardı.
Fırça yedi. Hayır, Sayın İmamoğlu'ndan fırça yedi.
Fırçı.
Bu sinir harbiyle çıktı, önüne gelene çatmaya başladı. Ya yoksa koskoca bir genel başkansın, CHP'nin genel başkanısın. Böyle bir açıklamayı, yani inanın bir önce Çınar Bey'i dinlerken ben şunu düşündüm. Çınar Bey de şunu içten içe, lütfen Çınar Bey kusura bakmayın. Ya ben bunların neresini savunayım artık? Ne İmamoğlu'nu savunabilecek durumdayım, ne Özgür Özel'i savunabilecek durumdayım. Artık öyle bir duruma geldi. Çınar Bey de savunmayı bıraktı bence.
Hayır, savunma şey değil.
Kusura bakma Çınar Bey.
Ben şunu söyledim. Tabii ki yani bu dava siyasi bir dava. Kabul edemediler mağlubiyeti. İşte çeşitli gerekçelerle yeniden dava açtılar ama Lütfü Savaş Bey'in dilekçe vermesini ben doğal olarak doğal gördüm. Yani dilekçe hakkı yasal bir şeydir.
Hı hı.
Kimse bir dilekçe verdi diye herkes herkes hakkında, her konu hakkında dilekçe verebilir.
Tabii. En doğal hakkı.
Bu kanunlarımızda en doğal hakkı kanunlarımızda vardı.
Evet.
Onu söyledim ve bu devam eden mutlak butlan davasının hukuki bir prosedürü olarak düşünüyorum.
Vurguladınız. Peki. Evet.
Sayın Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Alaaddin Aldemir Bey'in de söylediği gibi aynı kanaatteyim.
Peki.
Yani yoksa ben <laughs> İmamoğlu'nu ya da Özgür Özel Bey'i savunuyor değilim. Yani benim için daha önce de açıkladım Kılıçdaroğlu neyse.
Savunabilirsiniz muhakkak ki.
Yani savunabilirim de
Yani savunabilirsiniz. O ayrı bir konu. Tarafsız olarak görüşlerinizi soruyoruz.
Kılıçdaroğlu benim için neyse Sayın Özgür Özel de aynısıdır.
Hı hı.
Yani ben ikisine de aynı derecede uzaklıktayım.
Peki.
Yani bunu belirteyim.
Peki.
Daha önce de söyledim işte.
Gizem Hanım, bunu şunu da ekleyeyim.
Buyurun Burhan Bey, siz de tamamlayın.
İzin olursa. Dün iddianame hazırlandı. Sayın Özgür Özel çıktı. Bunun içi boş dedi.
Dedi.
Eminim ki Sayın Özgür Özel iddianameye hiç zahmet bile etmedi. Bakın iddianameden sadece bir bölüm, kısa bir bölüm okuyacağım izniniz olursa. Şüpheli Rıza Akpolat'la beraber başlıyor. Belediyenin yetki ve imkanlarını kötüye kullanarak kendisine haksız kazanç sağladığı, imar, inşaat, ruhsat, iskan izni, iş yeri açma, alkol ruhsatı ile belediyenin mal ve hizmet alanına ilişkin yaptığı ihalelere, reklam panolarına kiraya verilmesi, belediyeye ait bağımsızdan satılması gibi işlemlerle ilgilerin para temin ettiği, rüşvet paralarını sağladığı, kazanç elde etti. Kendisine gerekse de akrabalarını zenginleştirdi falan filan. Bunun yanından geçiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı, Parti Meclis Üyesi, Beşiktaş Belediyesi Meclis Üyeleri düzenli maddi destek sağladığı tespit edilmiştir. Olağan kurultay, buranın altını çizelim. Olağan kurultay ve il başkanlığı seçimlerine yönelik şaibe ve delegelerin satın alınması iddialarının konu edildiği soruşturma ve kovuşturmalarda şüpheli sanık sıfatıyla yer alması da dikkate alındığından şüphelin topladığı rüşvet paralarının bir kısmının Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin kadrosuna dizaynında kullanıldığı değerlendirilmiştir. Bakın bu iddianamede geçen bir bölüm sadece. Bu iddianamede bu bölüm bile
Şimdi ben kısaca madem öyle kısaca şey yapayım, cevap vereyim buna. Belediyenin yaptığı işleri sıralamış Sayın Savcı. Tabii bir savcı böyle iddialarda bulunabilir mi? Yani mahkemeyi yönlendirici tarzda ifadeler kullanılabilir mi? Bu bizim hukukumuzun da tartışılması gereken bir alanı. Onu da belirttikten sonra söyleyeyim. Sayın Savcı belediyede yapılan işleri sıralamış. Bunlardan CHP'li yöneticiler rüşvet almış olabilir diye bir cümle kurmuş. Almıştır diyemez. Almıştır diyemez elinde.
Tabii henüz iddianame zaten. İddianame bir de daha kabul
zaten
Tabii
edilmedi.
bakın
Zaten orada
almıştır diyemez.
Çınar Bey, savcılar,
bir hüküm yok.
Hayır bakın. Almıştır diyemez çünkü elinde delil yok. Yani ben de şunu, o sayılan isimlere bak tamam hayır ama delil olsa savcı bunu zaten iddianamesine koyar.
Onu bilmiyoruz. Dosyadaki delilleri bilmiyoruz. Göreceğiz.
Yani bu orada o olabilir diyebilir düşünmüş.
İşte ama Çınar Bey bir saniye. Çok özür dilerim. Bir izin verir misiniz?
Ben çocukluğumdan itibaren yargılanmış biri olarak söyleyeyim.
Çınar Bey bir izin verir misiniz? Bir şey ekleyeceğim.
Yani 17 yaşından itibaren
Çınar Bey savcılık makamı iddia
Çınar Bey
yargılanmış artık
makamıdır zaten.
bir izninizle çok fazla hukukçuya sorduğumuz için şu teknik detayı belki yanlış biliniyor söyleyeyim. Şimdi dosyada delil, belge, kanıt ne var bilmiyoruz. Çünkü henüz kabul edilmedi. 15 gün süre içerisinde kabul edilecek. Kabul edildikten sonra savcının bu iddialarının delili var mı yok mu göreceğiz Çınar Bey. Yani şimdiden yok demek de doğru değil, var demek de doğru değil.
Evet.
Şimdi siz yok diyorsunuz savcının Türkçesine göre, o öyle bir şey yok. İddianame bir kabul edilsin. O zaman herkese açılacak zaten, yani herkes bir rahatlayacak. Var mı bunun belgesi, yok mu? O zaman bir peşin hüküm sürebiliriz.
Yani
Düzeltmek durumunda kaldım, evet.
dışarıya sızan metinle ilgili, metin üzerinden konuşuyoruz tabii ki.
Hayır. Çınar Bey, hayır bu dışarı sızan bir şey değil. Bu iddianame bu. Dışarı sızan bir şey değil. Bu iddianame ve savcılık.
Tamam. Yani
Savcılık makamları iddia makamıdır. Yani kalkıp da siz dediniz ya mahkemeye yönlendiriyor. Elbette savcı iddiasını ispatlamaya çalışacak mahkemeye karşı. Yönlendirmeye çalışacak.
Tabii.
Verdiği iddianın doğruluğunu ispatlamaya çalışacak. Hakim bunu kabul eder etmez. O mahkemenin kararıdır. Savcı elbette Gizem Hanım dediği gibi mahkeme bunu kabul ettiği anda o iddialarını ortaya koyacaktır.
Ya savcı peşinen hükmünü vermiş. Suç örgütü diyor ya. Aziz İhsan Aktaş suç örgütü diyor ya. Yani <laughs> kafadan hükmünü vermiş, mahkemeyi yönlendiriyor. Yani yargılama olmadan suç örgütü olduğu nereden belli? Belki mahkeme böyle bir karar vermiştir.
Tamam da
İşte
Yani
Çınar Bey hukuk,
delillere göre bakılacak.
bunları iddia edebilir mi? Bunları söyleyebilir mi bir savcı?
Çınar Bey bakın söyleyebilir tabii, iddia makamı.
Bunu da tartışmamız lazım.
Bakın iddia ediyor sadece. Bunu mahkeme kabul etmeyebilir. Savcı elbette suç örgütü diyecektir, şu diyecektir. İddia ediyor bunu. Ya savcının görevi bu zaten.
Ama bu kadar ağır suçlayıcı ifadeler kabul etmediğinde savcıyı bağlayan bir şey yok. Burhan şey diyebilir, katil diyebilir falanca cinayette, yani elinde delil bilgi olmadan bunun
Diyor zaten. Bakın, bakın, bakın bir cesedin yanında görünen birine bunu savcı alıp bu katildir, bunu cesedin başında gördüm diyebilir. Mahkeme bunu kabul eder ya da etmez. Savcı bunu diyebilir elbette. Ya bu görevi o. Kendine göre aldığı delilleri beni bir cesedin yanında görmüşse, bir ölen bir insanın yanında görmüşse kendi mantığına göre diyecek ki ne katil bu olma ihtimali vardır. Ben bunu iddia ediyorum.
hayır, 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 onun bir sınırlaması olmalı.
Delillerini ortaya koy. Olur mu öyle şey? İddia makamı bu.
Onun bir sınırlaması olmalı.
Peki. Şimdi burada özetleyelim bu tartışmayı, burada bir virgül koyalım.
Ya bakın şöyle söyleyeyim Gizem Hanım, şöyle söyleyeyim. Evet Çınar Bey bakın.
Zaten kabul edilince, her şey ortaya çıkınca bu tartışmalarda biraz son bulmuş olacak. Kabul edilince göreceğiz tüm bu delilleri.
Kesinlikle bu şöyle bir şey olmaz. Bu özellikle Sayın İmamoğlu ve belediye başkanı yönelik olunca ya mahkeme böyle yapmalı mıydı, şöyle yapmalı mıydı, böyle. Bakın bir belediye başkanının ya da suç işleyen Türkiye'de kim olursa olsun, ister belediye başkanı olsun, ister vekil olsun, kim olursa olsun mahkeme karşısında, savcılık karşısında, iddia karşısında hepsi eşittir. Bir farklı yoktur.
Evet. Tabii.
Benimle İmamoğlu'nun bir farkı yoktur. Hatta bakın size bir şey geçeyim Gizem Hanım izninizle. Sayın İmamoğlu'nun mahkemeye çıkışını ben HSK elimde bir yetki olsaydı o hakim hakkında dava açardım. Soruşturma başlatırdım. Ekrem Bey içeri giriyor, kolunu açıyor düğmesini. Kravatını çıkartıyor. Kimsin şov yapıyorsun mahkeme karşısında? Yani mahkeme başkanı sesini çıkartmıyor. Ben HSK elimde olsaydı, yetki olsaydı o mahkeme başkanısının hakkında da soruşturma isterdim. Nasıl izin verirsin? İmamoğlu'nun benden bir farkı yok Türkiye'de. Herhangi bir vatandaştan farkı yok. Çünkü orada bir mahkeme bir iddia, savcı bir iddiada bulunuyor. Suçlu değildir elbette ama savcının bir iddiası vardır. O iddiayı da savcılık delillere mahkeme kabul ederse sunacaktır. Kabul etmese zaten dava düşmüş olacaktır. Bu kadar basit. O yüzden Sayın İmamoğlu'nun, yani daha doğrusu Sayın Özgür Özel'in veya savcının hazırladığı bu iddiayla zaten mahkemenin 24 Aralık'ta 24 Ekim'deki mahkemeye bir işarettir.
Peki.
Bence 24 Ekim'de hakim bunu da göz önüne alacaktır.
Alacaktır diyorsunuz. Bu arada şimdi tabii iddia...
Ben bu konuda bir cümle, Gizem Hanım bir cümle söyleyeyim.
Bir cümle olsun ama Çınar Bey, tamam.
Ben Sayın İmamoğlu hırsızdır, hırsızlık yapmıştır, yolsuzluk yapmıştır diyemem. Ama yapmamıştır da diyemem. Sadece şunu söyleyebilirim.
Tabii hiçbirimiz diyemeyiz şu anda. Konu o değil aslında, değil mi? Evet.
Sadece şunu söyleyebilirim. Bu bir siyasi davadır.